Hoş geldiniz. Evet, özgüven konusunu bir shot video ile çok hızlı anlatıp herkesin zihninde bu temeli en azından asgari düzeyde düzeltmesini sağlamayı amaçlıyorum. O zaman hemen konuya geçelim. Şimdi öncelikle özgüven bilinenin aksine bir ortamda kendinizin ne kadar iyi olduğunun farkında olma hali değildir kesinlikle. Çünkü bir ortamda kendinizin ne kadar iyi olduğundan emin olma halinin alt metni hala bir kıyaslama halidir. Ama özgüvende ne yoktur? Bakın en önemli kısım bu. Kıyas yoktur. Yani kendinizi insanlarla, bulunduğunuz ortamdaki kişilerle kıyaslamamaya özgüven deriz. Bunu anladığınızda, yani aslında mevzuda, denklemde bir kıyaslama olmadığını anladığınızda özgüvenin ne olduğunu aslında farkındalık düzeyinde artık kavramış olursunuz. Çünkü bir ortamda en iyi olsanız dahi başka bir ortamda en iyi olmama ihtimaliniz her zaman baki ve her zaman sizden daha iyilerin olma ihtimali mümkün ve var da ve böyle insanlarla aynı ortama denk düştüğünüzde ya da bir denklemin içinde var olduğunuzda aslında sağlam bir özgüveniniz olmadığından kıyaslamaya hala muhtaç ve kıyaslamaya ihtiyaç duyan bir karakter yapısı sizde geliştiğinden hala kendinizi yeterli hissedemezsiniz. Yeterli hissetmenin alt metninde kıyas yoktur. Varlığı kabul etmek vardır. Bazen insanlar özgüven gerçekten önemli mi diyor ve bunu söyleyen insanlar genelde özgüvensiz oluyor ve bu açığı kapatmaktan geri durmanın bir yöntemi de özgüven önemli değil, hayattaki en önemli şey bu değil deyip kenardan, oyundan çekilmek aslında. Ben özgüvensiz bir yerden özgüvenli olmaya evrilmiş bir karakter olarak kendi uzmanlığımın dışında bunu yaşamış, deneyimlemiş biri olarak net bir şekilde söyleyebilirim ki özgüven bu hayattaki kesinlikle en önemli şeylerden bir tanesi. Özgüven olmadığında iletişim olmaz. Özgüven olmadığında kendinizi ifade edemezsiniz. Özgüven olmadığında ortaya bir şey koymak sizin için çok zordur. Ve romantik ilişkiler de dahil. İlişkide kendinize güvenmek ve ilişki kurmada yetkinlik kazanmanın yolu kendi varlığınızın farkında olmaktır. Bu yüzden özgüven hayattaki her alanda çok önemlidir. Peki özgüvenin bazı kişilerde daha hasarlı, daha sıkıntılı olmasının sebebi ne? İlk temas ettiği alan herkesin tahmin ettiği gibi tabii ki çocukluk. Burada büyüdüğünüz bakım verenlerin size ne kadar söz hakkı tanımış oldukları çok önemli. Bir kalabalık ortamda büyümüş olmak çok önemli. Yani aslında bir kardeşin varlığı bizim için çok kıymetlidir. Çünkü aktif iletişimin, sosyalliğin olması hane içerisinde kişinin kendi varlığını ortaya koymak için çok güzel bir alan açar. Bu olmadığında, yani kişi mesela tek çocuksa ve anne baba da bu çocukla o konuşmaları, o sohbeti, o var olma alanını açmıyorsa, Nasıl yani? Mesela atıyorum tek tek çocuk olabilirsiniz ama işte bir akraba ortamı vardır. Kuzenler vardır, amcalar, halalar, ne bileyim teyzeler, anneanne, bir ortam vardır, tamam mı? Şu an çocukluktan bahsediyorum. Bu ortamda hadi bakalım sen de konuş. İşte bak sen ne öğrenmiştin geçen hafta, sen söyle. Bir alan açılması lazım. Çocuğun kendi varlığını ortaya koyabilmesi için. Çocuğa soru sorulması çok önemli. Eğer siz çocukken sizin fikriniz alınmamışsa bir kere özgüvenin ilk temelinde bazı zaten sıkıntılar oluşuyor. Çünkü özgüvende söz hakkı çok önemlidir. Çok küçük şeylerden bahsediyorum bu arada. Mesela atıyorum bir sofradasınız ve size çocuksunuz, hangisini yemek istiyorsun diye sorulması gerekir aslında. Ne yemek istiyorsun? Börek mi istiyorsun? Patates salatası mı istiyorsun? Kısır istiyor musun? Bir çocuğu sürekli sanki onun hiçbir fikri yokmuş gibi küçük insan olduğu için hep kendi taleplerinize ve kendi kararlarınıza maruz bıraktığında bu çocuk yetişkin olduğunda tek başına verdiği kararların arkasında durabilen bir varoluş sergileyemiyor. O yüzden bu bizim için çok önemli. Ya da bir çocuğa kıyafet giyeceğinde dolabı açıp sen ne giymek istiyorsun diye sormanın ne kadar önemli olduğundan bazı bakım verenler, ebeveynler birazcık uzaklar. Aslında ne olmalı? Bu pantolonu giymek ister misin? Bu eteğini giymek ister misin? İşte sana bugün bunu giydirelim mi okulda? Ya da birileri bir şey öğrendi. Kuzenleriniz, kardeşiniz ve bir şey söylüyor. Mesela bir şarkı öğrenmiş ve işte annesi şey diyor, sen şarkını söyle bakalım diyor. Şarkı söylüyor. Sizin aileniz, bakım verenleriniz bu böyle bir ortamda size hadi sen de yap demiyorsa, yani sizin varlığınızı ortaya koyacak alanınız yoksa özgüvenin temeli burada işte sarsıntıya uğrar. Ya da yine çocuklukta işte sınıf başkanı olabilmiş olmak veya bunu istemiş ve elinizden hiç alınmış olması, hiç olmamış olmak. Sınıf başkanlığını çok önemserim. Bakın bir çocuk eğer bunu istiyorsa ve başkanlığa elini kaldırıp aday gösteriliyorsa ve 5 sene boyunca hiç olamamışsa bu bizim için aslında özgüven temelinde bir kırılımdır. Ya da işte okul etkinliklerinde, mezuniyetlerde, ilkokul, ortaokul bir varlığı ortaya koyacak bir şey, bir şiir ya da bir andımızı, eskiden vardı hala okunuyor mu bilmiyorum ama bir andımızı okuma hali. Bir toplulukta bir şey sergileyebilme hali, bir şarkıyı da mezuniyette sizin söyleme haliniz ve ortaya ne kadar iyi veya kötü fark etmez bir şeye koyarsanız koyun, anne ve babanızın sizin varlığınızı onaylaması, teşekkür aldığınızda da sizi takdir etmesi, teşekkür etmesi veya takdir aldığınızda ödüllendirmesi, teşekkür de aynı şekilde veya ikisini de alamadıysanız da yine de o sınıfı bitirmiş olmanıza dair bir Güzel bir şey, güzel bir geri dönüş. Şimdi aile bunları yapmadığında çocuk kendi varlığıyla hiç temas edemiyor. Şimdi buralar bizim özgüven temelimizin ilk hali. Yani bir inşaat gibi düşün, temel. Ama tek başına her şey budur, sadece çocukluktur özgüven değil. Büyüdükçe de biz üzerine katmaya başlıyoruz. Mesela ilk büyümenin aslında başladığı yer, en azından ergenlikten bahsediyorsak, lise. Şimdi lisede artık birazcık daha özerklik başlıyor aslında. Birazcık daha kendi arkadaş ortamlarınız, birazcık daha önemli olan kişiler aile bireyleri değil, arkadaş grubu ve hocalar. Şimdi buralarda da biz tek başımıza özgüven temelimizin üzerine katıyoruz. Şimdi burada kendinize bir arkadaş grubu kurabilmiş misiniz? Burada fikrinizi söyleyecek alanlar ortaya koyabilmiş misiniz? Burada bir kulübe dahil olabilmiş misiniz? Bir etkinliğin bir parçası olabilmiş misiniz? Yoksa öteki mi hissetmek zorunda kaldınız? Kendi kendinizi yalnızlaştırdınız mı? Zorbalığa uğradınız mı? Dışarıda bırakıldınız mı? İçine girmeye çalıştığınız ama alınamadığınız etkinlikler ve gruplar oldu mu? Şimdi buralar hep üzerine katıyor. İşte öğretmenleriniz tarafından görüldünüz mü? Ve en önemli kısımlardan bir tanesi, romantik ilişki kurmak istediğiniz karşı cins tarafından veya hemcins fark edildiniz mi? Hiç çıkma teklifi aldınız mı? Veya birinin beğenisini açık bir biçimde duydunuz mu? Ama somut olarak, yani gerçek hayatta hayali hazırda yanınızda etrafınızdaki kişilerden, işte Instagram'dan hiç tanımadığınız birinin size karşı attığı beğeni mesajı değil, sınıf arkadaşınız veya yan sınıftaki bir çocuğun veya bir kızın sizden hoşlandığını duymak, bilmek. Bakın buralarda özgüveni inanılmaz etkiliyor. Şimdi bunlarda birkaç tane, tek bir alanda da olabilir, birkaç alanda da olabilir. Hasar varsa kişinin özgüven temeli sarsılıyor. Ama sonradan inşa edilebilir mi? Gayet tabii inşa edilebilir. Nasıl inşa edilebilir? Şimdi bakın bu alanların ne olduğunu bir kafanızda analiz etmeniz lazım. Yani ben de bu patlak nerede oldu? Aile ortamında mı oldu? İlkokulda, ortaokulda mı oldu? Ben akranlarım tarafından mı dışlandım yoksa ailem tarafından mı yetersizlik ve yeterlilik savaşı vermek zorunda kaldım? Önce alanı bulmak ve alanla barışmak lazım. Ve alandaki size böyle hissettiren kişilerin sizin hayatınızdaki başroller olmadığını, onların size hissettirdiği bu fikrin sizin hayatınızdaki temel inanç olmak zorunda olmadığını, bunun onların şahsıyla alakalı olduğunu, yetersizliğinizin sizin anneniz tarafından böyle bulunması veya babanız veya bir akrabanız, arkadaş grubunuz tarafından böyle bulunmasının onların gözünde olduğunu ve bunun sizi Tarif etmediğini, alanla barışmak lazım. Sonra da kişinin kendi varoluşunu kabul etmesi lazım. Bakın, varlığınızı kabul etmek. Artık başka insanlarla kendinizi kıyaslamama hali. Mevzunun en iyi kişi, en iyi, en başarılı, en güzel, en yeterli kişi olmak olmadığını, sadece varlığınızı kabul etmekle alakalı olduğunu hissetmek. Kendi kendine yeten insan yeterlidir nokta. Başka bir yere yetmenize gerek yok. Sahne ışıklarının altında olmanıza gerek yok. Yeterli hissedebilmek için ya da bir ödül almanıza gerek yok. Mevzu içeride bir yerde ödül arayışının olmaması. Mevzu kendinizin gayet yeterli olduğunu hissetmek. Ama buradaki yeterlilik ben oldum ve iyiyim, yeterliyim değil. Eğer bir yerlere varmak, başarılı olmak, bir ideolojisi olan bir insan olmak istiyorsanız zaten mücadele ettiğiniz temel duygu hiçbir zaman kendinizi tam yeterli bulmamaktan geçer. Yani mevzu ben oldum demeyi de beklememek. Çünkü biz hiçbir zaman olmuyoruz zaten. Yani hep üzerine katılacak bir şey var. Hep var. Hani ön lisansı lisansı tamamlamak zorunda kalırsın. Lisans yetmez, yüksek lisansa gerek duyarsın. Yüksek lisans yetmez, doktora da yaparsın falan. Şimdi hani nerede ben oldum diyeceğiz ya da ben oldum deme noktası var mı? Gerçekten yok. Ben oldum deme noktası yok. Mevzu ben oldum demeyi beklememek. Yani kendinizi bir düello, bir survivor, bir sınavda, bir yeterlilik sınavında, bir maratonda gibi hissetmemek. Şu anki varlığınızın sizin için gayet iyi hissettiren bir yerde olması. Anlatabildim mi? Yoksa maddeye bağlı kalırsanız, materyalist olursanız, özgüveninizi somut verilere bağlı kılarsanız hiçbir zaman yeterli hissetmezsiniz. Mevzu şu andaki sizi kabul etmektir. Şu anki ben benim nezdimde iyi, yeterli. Ve hep üzerine katmaya da devam edeceğim. Çok özgüveni problemli olan insanlara önerim. Şimdi bakın, hislerinize güvenmek istediğinizi biliyorum. 6. hisse önem verdiğinizi biliyorum. Ama işin gerçeği şu ki eğer özgüven temasında bir bozukluk varsa, bir bozulma, bir hasar varsa bu temada hislerinize güvenmeyin. Çünkü bu temada hisleriniz doğru çalışmıyor. Nasıl yani? Mesela bir ortama girdiniz. Sizinle aksi fikirde olan insanlar var ve kendi fikrinizi ortaya koymanız lazım. Sesiniz tizleşecek, böyle hissediyorsunuz ve içten içe kendinize karşı kurduğunuz cümleler şunlar.
İşte konuşmayayım, salak gibi mi görünürüm yani işte ya da hani acaba fikrim saçma mı, başka insanlar hani garip bulur mu gibi böyle bu hisler var ya hani bu hislere güvenmeyin. Bu hislere güvendiğinizden zaten patlarsınız. Çünkü hisleriniz doğru çalışmıyor. Hislerde bozulma var. Zaten yani sorun daha hani hissetme boyutunda, davranıştan öte. Eğer problemin özgüvende aktif çalıştığından şüphe ediyorsanız davranışa dökeceğiniz şeylerde hislerinize güvenmeyin. Çünkü hislerde bozulma vardır. Yani size kaygılarınız olanı söylemez. Olma ihtimalinden korktuğunuz şeyleri söyler. Mesela siz o konuşmayı yaptığınızda karşıt fikrinizin saçma olmasından ve salak görünmekten korkuyorsunuz. Hisleriniz bu kaygıya hizmet ediyor. Ama gerçeklik bu değil. Muhtemelen fikriniz gayet mantıklı. Hiç mantıklı olmasa bile size ait bir fikir üzerine geliştirilebilir, tartışılabilir. Ben sanıyor musunuz ki söylediğim her şeye bayılınıyor ya da takdir görüyor? Mesleki ortamlarda tartışmalar yaparken, mesleki tartışmalar yaparken hiç alakası yok. Hep birileri karşı çıkar bu arada, yani fikstir. Hatta eğer ortamda hiç kimse bana karşı çıkmıyorsa yanlış ortamdayımdır. Çünkü ben o ortamda büyümem. Çünkü onlar benim fikirlerimle büyüyor zaten. Aksine karşıt fikirlerin olduğu yerlerde büyürüm. Çünkü o benim fikri geliştirmeme ya da en azından fikri karşıya ikna etmek için daha fazla döneye ihtiyaç da bulunup daha çok araştırma yapmama ve daha gerçekten bir şeyler öğrenmeme sebep olur. O yüzden yapmanız gereken şey bu hislerin birer kaygı olduğunun ve gerçeği yansıtmadığının bilincinde olmak. Tamam mı? Hislerinize bu alanda güvenmeyin. Özgüvende sizin hisleriniz sağlıklı çalışmıyor. Bozuk çalışıyor. Ve bu hislerin geçmesini beklemek ve bu bekleme sürecinde hep kendinizi geri tutmak, geri planda tutmak, kendinizi ortaya koymamak. Çünkü hislerin düzelmesini beklemek en büyük hata. Çünkü özgüven böyle düzelecek bir şey değildir. Özgüven sana dene der. Dene, gelişeyim ve düzeleyim der. Özgüven hareket ister. Soyut bir dünya değildir. Davranış görmek ister. Bakın, denemezseniz çok şey kaybedersiniz. Ama denerseniz kazanma ihtimaliniz olan şey ondan da çok daha büyük. O yüzden deneyeceksiniz zaten. Sesinizin titreme ihtimali olan o konuşmayı titrek sesle yapın. Başka bir ortamda aynı titrek sesle bir kez daha. Üçüncü denemede ses birazcık daha normale dönsün. Dördüncü denemede artık bir ortamda sesiniz çıkabiliyor olsun ama bir de karşıt fikre karşı negatif geri dönüş, ben sana katılmıyorum demeyi deneyin. Baktınız onda yine sesiniz tizleşiyor olabilir. Çünkü sonuçta bir tane üzerine koyduk. Yani bir ilerleme değil, hatta gerileme bekleriz böyle dönemlerde. Sonra bir daha karşıt fikre karşı olmak. Katılmıyorumun üzerine katmak. Antitezler üretebilmek ve sesinizi çıkartmak.
Ya da özgüven bedeninizle alakalıysa, beğenilmediğinize dair bir kaygı yerinde çalışıyorsa o zaman kendinizi bir dizinin başrolü gibi hissetmeye çalışın. Çünkü nedir? Başrolde hep işte bütün dizideki yan roller size aşıktır. Ondan sonra siz bu ortama girdiğinizde bir müzik girer ortama, dizinin o bölümüne ve siz işte böyle yürürsünüz. İşte başrol hep güzeldir, hep iyidir falan yani. Sizin hayatınızdaki başrol de sizsiniz. Böyle hissetmenize gerek yok. Bu çok normal değil. Ama en azından sizin gibi özgüven temeli çok sarsıntılı olan bir insanın bazen kendisiyle böyle oyunlar oynaması işe yarayabiliyor. Vardı ya hani Emily in Paris diye bir dizi vardı. İşte Emily in Paris, Şehval in İstanbul. Tamam mı? Ben bu dizinin başrolüyüm. Ben çok yaptım. Yani kendimi önemli biri gibi hayal edip rollendiğim çok oldu. Mış gibi yapmak, mışa evrilmektir. Ama bu özgüven problemi olmayan insanlar için doğru bir yöntem değil. Çünkü narsistik davranmaya götürür kişiyi. Bu kendini hiç iyi hissetmeyen ve kendi varlığıyla hiç barışmamış insanların denemesi gereken bir şey. Deneyin. İşte bir ortama girdiğinizde insanlar size güzelliğinize bakıyor gibi düşünün. Çünkü biz ne hemen işte nerem kötü görünüyor, nereme bakıyor, niye bana bakıyor diye düşünürüz ya normalde. Kendimizdeki ilk kötü şeyleri görürüz. Hayır, onun yerine bu oyun sonuçta. Biri size baktığında ve bugün saçımı beğendi galiba, işte bugün bana siyah yakıştı herhalde, o dikkatini çekti. Yani normalde sizin zihninizin meyvesi olmayan düşünceler üretmeye çalışın ve ona odaklanın. Ve son öneri, dilinizin kemiğini birazcık halledin. Kendinize karşı kurduğunuz iç düşünceler ve fikirlerin bu bedende bir karşılığı var. Aynaya baktığınızda ilk göbek çizginize, yüzünüzdeki sivilceye, gözaltınıza odaklanıp içinizden kendinize kötü kötü cümleler kurduğunuzda kırılıyorsunuz. Sadece kırılmanız başka bir insana kırılmak gibi hemen bir meyve vermiyor ve görmüyorsunuz. Hani normalde bir kolunuza vurunca morarıyorsunuz ya, işte kalbinize vurunca morarmadığınızdan rahat rahat konuşuyorsunuz. Bunu yapmayın. Eğer özgüveni iyileştirmeye çalışıyorsak en önemli nokta kişinin kendine kullandığı dildir. Evet, en kısa ve anlaşılır tabirle özgüvenden hızlı hızlı bu şekilde bahsedebilirim. Özgüven hakkında tabii ki daha fazla konuşacak çok şey var. Belki başka bir videoda konuşurum. Bu arada bugün benim ofisimdeydiniz. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Bu şat hızlı konu halletme videolarını sevdiyseniz devamını seve seve yaparım.